Merhaba arkadaşlar. Şimdi şey nedir? Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi annem size flamingo yapacak.
Kütük üzerine flamingo resmi yapıyoruz. İlk olarak zeminimizi istediğimiz renge boyuyoruz. Boyalarımız akrilik boya. Kütükleri birçok yerde kullanabiliriz. İsterseniz sunumluk olarak, isterseniz çay tabağı altlığı, duvar dekorasyonları. Bu yapmış olduğum ikinci kütüğüm küçük boyda çay tabağı altlığı olarak satılıyor genelde. Fakat matkapla delip anahtarlık, minik ağaç süsleri veya arkasına mıknatıs takarak buzdolabı süsü olarak kullanılabilir.